Arkadaşlar hepinize selam. Ben bugün sizlere Rohat'la birlikte e, e, ben bir şey çok güzel bir şey göstereceğim hackerlık becerimle.
Çok güzel bir şey göstereceğiz diyebiliriz. Ben de akıllık becerim ona bakılırsa.
Ya neyse şimdi biz kavga etmeyelim de.
Google'a bir şey yazacağız. Ama ne?
Şimdi ilk başta Google arama motoruna arkadaşlar şey yazıyorsunuz.
Doom. Bekle. E, e barrel rule yazıyoruz.
Do
Ben biz
Do a barrel roll. Hatta okunuşunu söyleyeyim. Do a barrel roll.
biz bunu zaten biz zaten bunu açıklama yerine yazacağız.
Küçük. Tamam. Gör, a, ekran dönüyor.
<laughs>
Gördünüz. Yeniden arat.
Bunu e, bunun kökü nasıl geliyor ben size söyleyeyim. E, uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapması bu zaten burada yazıyor. Yani Google'un bize yaptığı şaka şu.
Mesela gir.
İngilizce bu uçağın kendi ekseni üzerinde tam bir devir yapması. Bunu da Google kendisi yapıyor.
Dönme. Yeniden aratalım sizin için.
Ama çok güzel ya.
Ekran dönüyor. Vay, çok güzel.
Ekran dönüyor. Ben bir şey...
Şimdi.
Başka ne aratsak?
Evet arkadaşlar şimdi.
Ya geri gitmek istiyorum.
Aa. Hı. Şimdi Google arama motoruna yazıyorsunuz ki Atari, Atari yaz.
Atari hemen yazalım.
Bre breakout. Ee, ekran videoyu dondurup ekrana bakabilirsiniz.
Break out.
İlk çıkan yere tıklayın direkt. Birazdan göreceğiz. İlk başta böyle bir şey oluyor.
Ve sonra ben birazcık oynayalım.
Ve ardından güzel bir oyun. Ben sevdim.
Ya tabi de birazcık zor. Hoppala.
Ardından yeniden arat. Ya çık çık oyundan çık Rohat.
Tamam ya, ne kadar biz oynuyorduk.
Öf geç o. <laughs> Tamam. Şimdi de arama motoruna aynen öyle.
Askev yazıyoruz. As K.
Bu senin aklında kalmış.
Bek askez oldu. Askev.
Arat.
Arata tıklıyoruz. Ekran birazcık döndü. Bakın size göstereyim kalemle. Şöyle oldu ekran.
Yani böyle baksanıza resmen yani
Eğimli. Ben mouse'la çizemedim fazla. Eğimli olmuş. Resmen eğimli.
hem zaten anlamı da çarpık. Şimdi geç geriye geç.
Şimdi başka ne yazacağız?
Şimdi de arama motoruna Gravity yazıyorsunuz. Gravity.
Google Gra Gravity ne, neydi?
Direkt Gravity diyor.
Google Gravity. Biz öyle.
Ya direkt Gravity diye
Yok, Google Gravity. Ben böyle aratacağım. Ee, burada M M R Dop diye bir yer var.
ilk çıkan yere yine tıklıyorsunuz.
Google Gravity M R Dop. Açınca her yer devriliyor.
Ne?
Bakın. Google aratma, e, Google'ın o yazdığı yer mouse'la basıp hareket ettirebiliyorsunuz.
Getir ben de biraz oynayacağım.
Bu bütün oradaki şeyler için de geçerli. Çok güzel bir özellik.
Lan buraya. Ya benim şu an aralarında en çok sevdiğim birisi bu. Abi de şu arama yeri var ya.
Bak arama butonu şu an bir şey yazıyorum ama arama butonu hareket ediyor. Bir hareket ettir arama butonunu. Ben de orada bir şeyler yazıyorum.
Rahat sen yaz ben hareket et. Oha!
Bakın.
Diğerleri alta gitti lan. Neyse hadi sen yine çık.
Şimdi de arkadaşlar ben yazacağım. Ee, neydi onun ismi? Heh, getir. Pong yazıyoruz.
Ne yaşanacak hiç bilmiyorum.
Sen bil bilmiyor musun? Pong game mi? Bu neydi lan?
Ben de unuttum.
Pong neydi?
Bekle. E, iki oyunculu diyelim. He, bir oyun galiba. Hatırlamıyorum ben de.
Lan Pong diye bir şey mi vardı?
Yavaş.
Aa, iki kişilik oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun. Ee, eh, birinci kişi sanırım A B S'de mi oynuyor? Ha?
Bakayım. Yok.
E, ikinci kişi kimle e, neyle oynuyor?
Sen biraz önce hareket ettirdin ki de. Neyse ben bunu oynayacağım kendime.
Bir dakika bekle. Tamam, o orada dursun.
İkinci kişi hangi tuşlarla oynuyor?
Bekle, sen bir fare karışma. Şimdi bir dakika.
İkinci kişi gerçekten neyle oynuyor?
O, fareyi göremiyorum. Bak şimdi bunu böyle.
Bekle, tekrar oyna. Nasıl yapacağız?
Tamam da mouse arada kayboluyor ya.
Ya onun yaptı biraz önce bir şey. Ye- bekle de.
X, A, X ve S, tamam.
X.
Bir kişi hani şu vardır ya, getir bir rahat bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunu bulmakta ben birazcık zorlandım. Şimdi bir kişi normalde böyle tuşlarla oynayacak. Hani vardır ya bilgisayarda. Bir dakika hemen size gösteriyorum. Mesela böyle ileri tuşu vardır. Ondan sonra bir tarafta böyle bu taraf tuşu vardır. Şöyle bir tuş vardır. Siz e, birazdan renk olarak seçeceğim yapmamanız gerekenleri kırmızıyla boyayıp. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı rengi alayım. Bak bu iki tuşu kullanmıyorsunuz. Bir dakika üstünü çizeyim. Hani mesela sağ sol tuşu zaten bu oyunda alakalı değil. Üst veya alt. Gördüğünüz gibi bu tuşlarla e, çalışıyor. Şimdi bir sonraki aramaya geçelim. Bunda gerçekten ben biraz zorlandım. Nedenini anlamadım. Hatırlamıyorum. Çünkü çok öncesinden aratmışım demek. Ee, başka var mıydı ya?
Evet var.
Yok. Başka? Yoktu.
Buraya iki bin yazıyoruz.
Hayır, hayır, alakası.
He, o şeyde, e, o.
Ha, arkadaşlar bugünlük bu kadar da hepiniz görüşürüz.
Evet, bu videoyu da Google'a atacağız. Başka ne yapabiliriz?